3 Gizli Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Doğuş'a bir şaka yapacağız arkadaşlar. İnşallah güzel bir şaka olur arkadaşlar. İnşallah işe yarar. Arkadaşlar size hemen ne şaka yapacağımı söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi biz Doğuş'la kavga ettik biraz önce. Neden kavga ettiğimizi söylemek istemiyorum arkadaşlar. Bir şey için kavga ettik arkadaşlar. Ondan sonra Doğuş işte aramayı kapattık. Sonra Doğuş da Skype'ımı kapattı. Bakın hatta şu an uzakta, yani Skype'ını kapatınca Doğuş da böyle oluyor. Kapattı arkadaşlar. Yani birazcık küs gibiyiz. Şimdi ben Doğuş'a, Doğuş önemli bir şey söyleyeceğim dedim. Şimdi o Skype'ını açınca inşallah arayacağım. Açacak o da, ya da o arayacak, ben açacağım. Açacak arkadaşlar. İşte tabii ben o açana kadar videoyu durduracağım. Açacak arkadaşlar. Ondan sonra Doğuş'a diyeceğim ki küstük ya. Doğuş yani artık olmuyor. Kanalımızı kapatacağım diyeceğim. <laughs> Kanalı kapatacağım yani olmuyor diyeceğim. Artık birlikte yapamıyoruz diyeceğim. Kanalı kapatacağız artık. Sen başka yola gideceksin, ben başka yola gideceğim diyeceğim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Gülmemek için kendimi zor tutacağım. Bakalım Doğuş ne diyecek? Küfür mü edecek artık bilemiyorum. Göreceğiz arkadaşlar. Şimdiden Doğuş'tan özür diliyorum. Doğuş, bu videoyu izlerken birazcık kötü olabilirsin ama özür dilerim şimdiden senden. Arkadaşlar Doğuş gelene kadar ben videoyu durduruyorum. Doğuş gelince başlatacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrar devam ediyoruz. Ben Doğuş'u ikna ettim arkadaşlar. Şu an arıyor. Açıyorum arkadaşlar. İyi seyirler.
Belki.
Doğuş, sesim geliyor mu?
Gelelim. Hadi de. Belki sen ne oldu 11. Bölüm atmışsın? Ben daha 9 tur oynatmadı ki.
Bir dakika dur ya. İlk başta bir şunu konuşalım da. Doğuş ya bak artık yani hep kavga ediyoruz zaten. Ben kanalı kapatacağım.
Neden?
Yani anlaşamıyoruz Doğuş, olmuyor. Gerçekten yani artık kapatacağım.
Belki çok gelişecek yok. Yapamam.
Olmuyor yani Doğuş, hep kavga ediyoruz ve yani olmuyor yani işte. Ben kapatacağım.
Kavgayla ne alakası var?
Efendim?
Kavgayla ne alakası var olmayanın?
Ya yani yani birlikte yapamıyoruz işte artık, yani ayrılalım, kanalı kapatalım. Sen ayrı yola, ben ayrı yola.
Kapama.
Efendim?
Kapama.
Kapayacağım yani artık.
Kapama ben.
Doğuş biliyorum çok geliştik ama yani senle yapamıyoruz be.
Çok kapama.
Yani birlikte yapamıyoruz. Olmuyor.
Belki kapama.
Maalesef.
Kapama.
Zaten yani iyi de olmuyor yani birlikte şey yapmamız kanalda. Yani artık sen de Doğuş oyunda devam edersin.
Kapama.
11. bölüm de zaten son videomuzdu.
Kapama yok.
Arkadaşlar çok komik, şu an gülmemek için kendimi zor tutuyorum. <clears throat> Doğuş ya karşı çıkabilirsin ama artık kapayacağım yani.
Sen çık kanaldan, kapama.
Şu an ikimiz kanalda varız, o yüzden kanalı yani kapatacağım.
Kapama.
Israr etme bak lütfen, bak seninle fikrimi paylaşıyorum. Zaten ben olmazsam o kanalda olmaz yani. Ya çünkü yani öyle demek istemedim.
Alakası yok.
Yani
Kanalın adını değiştir.
hayır. Kanalda ikimiz başlattık. Bitince de mecbur tek sen olmaz yani.
Yok alakası yok. İbrahim, Gereksiz Oda, İsmet Yolcu, hepsi iki kişi başladılar. Hem de ikinci kişi kanalı kendisi kurduğu halde İsmet Yolcu kendisi kanalından attı, şu an tek videosu değil mi?
Neyse Doğuş, ben kanalı kapatacağım yani, özür dilerim.
Kapama sakın.
Maalesef.
Kapama.
Doğuş bu şakaydı, şu an videoya aldım. Merhaba de. <laughs>
Sen ciddi misin?
Evet şu an videodayım. <laughs> Doğuş merhaba de bir.
Kalk git belki ya.
<laughs> Ay. Arkadaşlar Doğuş şu an çok şey oldu yani. Bence güzel, aramayı kapattı gördüğünüz gibi.
Yani bayağı bir inandı. Kapama kapama diye yalvardı resmen. Yani yalvardı demeyeyim de böyle bayağı bir üzüldü. Arkadaşlar yani kanalı kapamayacağız tabii ki de. Şu an bir şey yazıyor. Arkadaşlar kanalı kapamayacağız tabii ki de. Sizlere video atmayı devam ettireceğiz. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.